Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Bennu'yla puzzle yapma oyunu oynayacağız. Burada Bennu iki tane yapacak. Ben de iki tane yapacağım. Bennu'nun burada evcil hayvanlar e, puzzle'ı var. Evet Bennu'cum, hazır mısın? Döküyorum bunları. Hoppa! Döktük. Bunu da sen dök. Aa, başından aşağı düştü. <laughs> Gel gel, diğerlerini de topla. Bennu, yerdekileri alır mısın anneciğim? Evet, başlıyor muyuz? Evet, Bennu ilk olarak inek. Ee, başka ne çıkacak bakalım? Evet, bir köpek çıktı. Bir köpek çıktı arkadaşlar. O nedir? Kedi. Tavuk. Evet, tavuk bulduk. Şimdi ne çıkacak? Bence ördek çıkacak. Bunu taktıktan sonra ördek bence. Bakayım doğru mu bildim? Aa evet, nereden tahmin ettim ya? Başka ne varmış? O da at zannediyorum ki. Evet, doğru. Bennu hepsini ezberlemiş arkadaşlar ya. O nedir? Keçi. Değil mi anneciğim? Keçiyi de bulduk. Son olarak, son olarak bir tane daha kaldı anneciğim. Nerede? Bak burada bir tane daha hayvan var. Bak burada. Al bakalım. <gasps> O nedir? O nedir aşkım? Bir eşek. Aferin sana. Hadi tak bakalım eşeği. Ah, ne yapıyorsun? Öyle olmaz ki. Aha, çok mu komik? Hadi o eşeği de tak şimdi, sonra şekilleri de yapacağız. Onlar da senin yapmanı bekliyorlar. Gel anneciğim, hadi eşeği tak buraya. Sonra şekilleri de yapacağız. Şunu ters çevireyim. Hadi tak eşeği. Aferin sana. Bravo.